Mersin'de açık damperli bir tırda 105 kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Tır sürücüsü gözaltına alındı. Operasyonun detaylarından neler var? Mersin'den Fatma Er'den dinleyelim. Fatma.
Mersin polisi zehir tacirlerine geçit vermedi ve yapılan önemli operasyonla birlikte 105 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiş oldu. Hemen konunun detaylarını paylaşalım. Mersin polisi kente uyuşturucu madde gireceği bilgisine ulaştı. Bu bilginin ardından operasyon için hazırlıklarını yaptı ve aracın kente gelmesini beklemeye başladı. İran'dan yola çıktı kömür yüklü bir tır ve yükünü Kahramanmaraş'ta boşalttı. Ardından Mersin'e hareket etti ve araç Mersin'e geldiği anda polis ekipleri operasyon için harekete geçti ve Akdeniz ilçesi Hal Kavşağı'nda tır durduruldu ve narkotik köpeği Anka ile birlikte bir arama yapıldı ve bu aramalarda da 105 kilogram uyuşturucu madde ele geçirildi. Madde tırın dorsesinde demir bölmelerin iç kısmına gizlenmiş olarak bulundu. Aslında bir kısmı 183 paket halinde 96 kilogram bu demir bölmelerin arkasına gizlenmiş olarak ele geçirildi. Ardından X-ray cihazlarıyla birlikte bir arama yapıldı ve bu aramalarda 9 kilogram daha uyuşturucu madde ele geçirildi ve toplamda 200 paket halinde 105 kilogram uyuşturucu madde yakalanmış oldu. Konuyla alakalı olarak araç sürücüsü gözaltına alındı. Sürücünün emniyetteki sorguları devam ediyor. Bir kez daha söyleyelim, İran'dan yola çıktı bu uyuşturucu yüklü araç ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya sevkiyat yapılması bekleniyordu. Ancak Mersin polisinin bu önemli operasyonuyla birlikte zehir tacirlerine büyük bir darbe vurulmuş oldu. Konuyla ilgili olarak da İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı ve bu paylaşımında Mersin'de PKK'ya üst üste darbeden sonra uyuşturucuya da darbe başlığıyla bir mesaj paylaştı. Mersin'de PKK'ya yapılan terör operasyonundan sonra Mersin narkotik birimlerimiz de 105 kilogram EROİN maddesi yakalaması gerçekleştirdi dedi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Şu dakikalarda sürücünün emniyetteki sorguları devam ediyor. Bir kez daha söyleyelim, Mersin Emniyeti'nin bu önemli operasyonuyla birlikte 105 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiş oldu.